Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Bakalım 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 bakalım. Yeni short videosu attım gördüğünüz üzere. Görmüşsünüzdür. Biraz geç atacağım ama özür dilerim hepinizden. Zaten çektiğim gibi atıyorum da ben biraz uzun video çektiğim için. Neyse. Oyuncu değişikliği falan mı? Bu arada hangi takımı yapayım yazmamışsınız. Bu videoya hangi takımlara karşılaştığım yoruma yazın. Bakalım ya sen olmayacaksın gibi kanka. Geriye gelen forvet yakından takip et. Şu dayanıklık. Aman. Yapacağım da. İşte çok önde. Çok oyuncu. Oo. Eski saplama. Öyle isim olurdu. Evet, Galatasaray Türkiye'ye karşı biraz garip. Evet, gerçekten. Ronaldo, Gabriel Batshuayi, Victor Osimhen, N'Golo Kante, Van Dijk, Berkan Atakan, Ayhan, Alexander Arnold, Lamine Yamal, Gabriel Batshuayi, diğerlerini bilmiyorum. Bakalım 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 bakalım. Burada kaleye 94'lük Fernando Muslera'yı ve stoper olarak ne lan? Casemiro öyle bir şeydi. Yenilebiliriz. Saat kaç? 9'u 9. Bu arada aşağıdan kanalıma toplayıp arkadaşlar. Türkiye başlıyor. N'Golo Kante. Virgil van Dijk. Evet, Van Dijk de dedim. Normalde Victor Osimhen var da Victor Osimhen şeyden düşük. Kylian Mbappe'den düşük. Kolektif gücümü düşürmek istemedim. Bu. Alexander Arnold. Hop Lionel Messi. Hop Foden. Yok Foden. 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 Lamine Yamal Türkiye'de garip. Bir N'Golo Kante, Ronaldo. Abo. Abo. Top kaleye giriyor var ya. Bir şey yok. Arabası verdik.
Lamine Yamal'ı 2 saniyede kaptırmazsın be. 3 saniye olur, 2 saniye nedir abi? Oh. Oh. Fernando Muslera yapıyor. Alexander Arnold. Hop Lionel Messi. Hop bala yavrum Gabriel Sara. Hadi Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe ilerliyor. Mbappe şut. Böyle pozisyon kaçar mı ya? Güzel lan. Artık karşımda Ronaldo olsa bile faul yapacağım. Çünkü gol atmam gerek. Müthiş gol. Kylian Mbappe'den. Gol gol gol. Kim eziniyor buraya giriyor? Gidiyor. Haydi başlat. Biliyordum bunu. Ne? Ne? Faul vermedin inşallah. Oha. Oha. Ben de şöyle barajda durayım da. Lan oğlum baraja geçsene. Çıkıyor mu yok uzağa? Çıkarsa çok mutlu olurum. Çünkü kolektif gücü benden yüksek birisi. Gördüğünüz gibi 94'lük Fernando Muslera. Stoperimiz Van Dijk. Ve Casemiro. Ya ne ara başlatıyorsun? Boş verin arkadaşlar. Ve Kylian Mbappe başla artık. Lamine Yamal, David Beckham. Bu daha sıkıntı oldu ya. Çok şükür. Huhu. Huhu. Nagai. Nagai. Fernando Muslera kaleye gitsin oğlum. Kaleye son kale.
Hoppala yavrum. Yaz geldi de hoppala yavrum. Abo. İki kere penaltı kullandırdık. Ay korner. Alexander Arnold. Alexander Arnold'un ne kadar uzun ismi var. T var bir de. Arnold soyadı mı acaba? Uf, çok karışık. Üstünde üst tire var ya. Bu nasıl isim oğlum? N'Golo N'Golo Kante. <gasps> Dünyayı turlar. N'Golo N'Golo Kante. Kante Kante de. Gabriel. Kylian Mbappe. Van Dijk. Kante. Van Dijk. Muslera. Davinson Sanchez. Gabiko. Offside baby, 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 baby. Arapası niye veriyorsun adama? Ha. Kylian Mbappe. Hadi hadi. Ya zıplamadan hadi hadi diyorum ben, nasıl bir akıllısın. Bu arada tekrardan hatırlatayım, aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın da. Fernando Muslera tutuyor, gol diyorum. Bu nasıl iş? Neyse. Hadi Mbappe, Mbappe. Oh my god. N'Golo N'Golo. Fernando Muslera kaleden çıkıyor. Çıksana kaleden. David Beckham. Van Dijk. Oh, sıkıntı. Hadi hoca bitir. Hoca bitir. Bitir hoca. Hoca bitir. Bitir hoca. Hoca bitir ya. Hoca bitir ya. 3 dakika diyorsun. 7 dakika veriyorsun. Bu nasıl iş ya? Üf ya. Başlarım öyle şey yani. Gencim oğlum. Başladı. Kylian Mbappe, Lionel Messi. Odaklanacağım arkadaşlar. Biraz susmam gerekiyor o yüzden.
Tamam. Kaç dakika? 9 dakika. Kamera. Dinamik geniş, canlı yayın. Bum değil, şey. Geniş. Dinamik demedi, öyle bir şey dedi. Ya bu nasıl kamera? İğrenç. İğrenç. Cavani hala burada. Ama Cavani gitsene oğlum. Çağırdılar gidiyor. Fernando Muslera bile zor yetişti oğlum. Oğlum Cavani hala burada ama. Başın Cavani. Herhalde. Boom. Kamerayı değiştirmem gerek. Neymar mı? Neymar yok. Bu nasıl iş oğlum? Neyse ben bahsi veriyorum. Şöyle diktim. Fuduna. Fudun. Saçından tanırım ben Fudun. Ganay hemen haksızlığı yaptı oğlum. Hadi. Hadi Fudun. Ya Fudun.
Ağlama, hadi oyna. Ronaldo. Ne oldu bebeğim? Atamadın mı yoksa? Ha, adam harbiden Neymar Junior koymuş ya. Utanmadan. Ve kadromuz tamamlanmış oldu bu arada. Oyunun ilk başında verdiği renk oyuncuları. Matruşka. Victor Osimhen şımarma. Hadi iyi, iyi para alıyorsun da bizim sayemizde. Oğlum Mbappe ne yapıyor? Hayır hayır, kaleciyle gol atarsa var ya rezil olurum. Takip atamaz ki zaten. Adam. Ya başlarım böyle. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.